Yani hiç beklenmeyeceği bir şey, e, imzasız bir yazı yazıyor.
Kimsenin adamı olmayacaksın diyor.
E şimdi Cemal imzasız bir yazı yazıyor.
Yaz yazıyor. Onu da uzatıyor. Nasıl olmuş sence diyor.
Onu da uzatıyor ama sevgili seyirciler bunu görmeniz lazım.
Okudun mu diyor.
Şimdi e, Cemal cemiyetin e, faaliyetlerini sıklaştırdı ve adım adım meşrutiyete doğru gidilen tarihlerde gazetede imzasız yazılar kaleme alıyor. E, cemiyet mensupları ve Selanik çevrelerinde yazıyı yazanın Cemal olduğu biliniyor ama işte imzasız. Neyse, bunu yazıyı yazdıktan sonra bu diyor ki nasıl olmuş? Bir oku diyor, bir bak diyor.
Evet.
Şimdi cevaba bak Allah aşkına. Siz şu ve bu tarzda kuş beyinli kimselere kendinizi beğendirmek hevesine düşmeyiniz. Bunun hiçbir kıymeti ve ehemmiyeti yoktur. Siz bulunduğunuz vaziyeti mütalaa ediniz, evvela kabul ediniz ki biraz feragat sahibi olmak lazımdır. Eğer şunun bunun teveccühünden kuvvet almaya tenezzül ederseniz halinizi bilmem fakat atiniz çürük olur. Yani sen diyor birilerinin gözüne girmeye çalışma, birilerine yaranmaya çalışma diyor. Çünkü bizim henüz hak- hakikatle hiç temasa gelmemiş vasi muhitlerimiz vardır. Bu muhitlerde henüz acemkari hayalatla meşbu olanlar çoktur. Yani henüz ulaşamadığımız ve ikna edemediğimiz insanlar var, değil mi?
Noktalar var. Aynen.
Büyüklük odur ki hiç kimseye iltifat etmeyeceksin, hiç kimseyi aldatmayacaksın. Memleket için hakiki mefkure neyse onu görecek, o hedefe yürüyeceksin. Yani gerçek bir ülkü hedef belirle, oraya yürü.
O oraya yürü.
Hiç böyle hayalperestlik yapma. Herkes senin aleyhinde bulunacaktır. Herkes seni yolundan çevirmeye çalışacaktır. İşte sen bunda mukavemetsiz olacaksın. Önüne namütenahi manialar yiyecektir. Yani hani sonsuz engeller çıkacaktır karşına.
Çıkacaktır.
Kendini büyük değil küçük, zayıf, vasıtasız ve hiç telakki ederek kimseden yardım gelmeyeceğine kendi bu maniaları aşacaksın. Yani kimseden medet umma, kendin işine bak.
Bu engelleri aş.
Ha, ondan sonra sana büyüksün derlerse buna güleceksin. Ay çok güzel.
Bu yazı mesela birçok yerde bazen e, söylenir, Mustafa Kemal'e mal edilir ama işte Cemal Paşa'ya karşı Selanik'te söylemiştir bu sözleri.
Ama Cemal Paşa'nın da büyük olduğu nereden belli? Hakkınız var diyor.
Evet.